Bir tanem, son mektubumda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun, yaşayamam. Yaşarsın karıcığım, kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın, kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer 20. asırlarda ölüm acısı. Ölüm bir ipte sallanan bir ölü. Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm. Fakat emin ol ki sevgili, zavallı bir çingenenin kıllı, siyah bir örümceğe benzeyen eli geçirecekse eğer ipi boğazıma, mavi gözlerimde korkuyu görmek için boşuna bakacaklar Nazım'a. Ben alaca karanlığında son sabahımın dostlarımı ve seni göreceğim. Ve yalnız yarım kalmış bir şarkının acısını toprağa götüreceğim. Karım benim, iyi yürekli, altın renkli. Gözleri baldan tatlı arım benim. Ne diye yazdım sana istendiğimi idamımın daha dava ilk adımında ve bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesini adamın. Hadi bunları boş ver. Bunlar uzak bir ihtimal. Paran varsa eğer bana fanila bir don. Tuttu bacağımın siyatik ağrısı. Ve unutma ki daima iyi şeyler düşünmeli bir mahpusun karısı.